%100 web tabanlı hazırlanan CRM ve ERP yazılımımıza giriş yaptığımız zaman bizi zengin bir dashboard karşılamaktadır. Sol tarafta navigasyon menümüz, sağ tarafta da bilgilendirme kutucukları yine hem işlem yapmak için hem de işlerimizi takip etmek için bizi bekliyor olacaktır. Menülerimizi kısaca tanıyalım. Öncelikle çağrı yönetimi ile ilgili çağrı merkezimize gelen kayıtları oluşturmak için çağrı oluşturma ekranı, online tahsilat yapabilmek için müşterilerimize gönderdiğimiz bir link var. Bu linke girerek kredi kartı bilgilerini giriyor müşterilerimiz ve bize bu online ödeme hesabımıza otomatik olarak yansıyor. Bekleyen çağrılar, açık çağrılar ve teklif oluşturma butonlarının yer aldığı farklı arayüzlerimizde bulunuyor. Yine çağrı merkezinden gelen çağrılarla ilgili girdiğimiz görüşmeler var. Bunları takip ettiğimiz ekranımızda toplantı ve görüşme kutusunda yer alıyor. Satış siparişlerimiz, çağrı yönetiminde gelen yine çağrılarımızı da siparişe dönüştürebiliriz veya direkt sipariş verebiliriz. Bununla ilgili ekranlarımızda satış siparişleri kutumuzdan yönlendirilebilir. Finansal işlemlerde personel kendi şifresiyle girdiği zaman iş avansı veya maaş avansı talebinde bulunabilir. Bu talepleri de buradaki kısa yollarla gerçekleştiriyor olabilir. Hemen çok kısaca bakarsak burada maaş avansı talep ediyorum. 10.000 diye yazdığı zaman ilgili finans yetkilisinin onayına sistem gönderecektir. Kabul edildiğinde de hesaba borç yazacaktır. İnsan kaynaklarında da yine benzer bir süreç var. Burada da personelin izinlerini takip ediyoruz. Örneğin bir yıllık izin talep formunu personelimiz doldurduğu zaman insan kaynakları birimine ve kişinin amirine gider. İlgili onaylar geldikten sonra da kişinin alacak bakiyesinden hesap düşecektir. Çağrı merkezimizle ilgili gelen bazı bilgilendirme kutuları var. Nakit akışımızla ilgili bilgilendirme kutumuz var ki nakit akışımız en gelişmiş modüllerimizden biridir. Masraf formları ile ilgili bilgilendirme formumuz var. Burada finansal departmanımıza personelin yaptığı masraflarla ilgili bilgilendirme formları gider. Personel yaptığı harcamaları bir form olarak kaydeder, sisteme yükler. Hangi proje için ne kadar harcama yaptı veya hangi iş süreci için bunları belirttikten sonra buradaki onay mekanizması devreye girerek finans tarafından incelenir ve ödemesi yapılır. Yine satın alma talep formlarından gelen bazı uyarılar görüyorum ekranımda. Bunlarla ilgili de personelimizin yaptığı talepleri değerlendirdiğimiz ve onayladığımız bir ekranımız var. Aktif projelerle ilgili beni bilgilendirilen bir kutucuk var. Projeler sistemimizin olmazsa olmaz bir bölümü. Neredeyse her süreç projelerle ilişkilendirilir. Sistemde yapılan her işlem projelerle bağlantılıdır. Sisteme girilen kayıtların neredeyse tamamı projelerle ilişkilidir. Aktif projelerimizle ilişkili olan bütün satın alma faturalarımız, sipariş formlarımız, tedarik formlarımız, masraf harcama formlarımız, bunların hepsi mutlaka detay kaleminde bir yazılım projesine bağlıdır. Böylece bir projenin mutlaka gelirini, giderini, karlılığını, hareketlerini görebiliriz. Her projemizden net olarak ne kadar kar elde ettiğimizi bilebiliriz. Sol taraftaki navigasyon menümüzü inceleyecek olursak, CRM menümüzde çağrı yönetimi, teklif takibi, cari hesap takibi, sipariş yönetimi, stok kartlarımızla ilgili indirimlerimizi, grup indirimlerimizi, markalarımızı tanımladığımız bölümler, bayilerimizi yönettiğimiz ana ekranımız mevcuttur. Muhasebe tarafında standart muhasebe fişimiz, yevmiye listesi, hesap planı, bilanço ve tahakkuk işlemlerini yaptığımız ekranlarımız bulunuyor. Satın alma ile ilgili tedarikçilerden teklif topladığımız ekranımız var. Satın alma taleplerimizi yönettiğimiz, verilen siparişleri takip ettiğimiz, tedarikçileri takip ettiğimiz ekranlarımız var. Birim fiyat veri tabanımızda geçmişteki satın almalarımızın detaylarını bize sunan veri ambarı olarak değerlendirebiliriz. Satın alma faturası, satış faturası ve kayıtlı faturalarımızı gösteren bir ekranımız mevcut. Finans tarafında en önemli modülümüz olan nakit akışımız var. Ödeme formu, tahsilat formu ve banka talimatlarımızla yönetebileceğimiz nakit akış ekranımız bulunmakta. Personel menümüzde personelimizi listelediğimiz, formlarını gördüğümüz ve yoklama aldığımız özel araçlarımız var. Hesaplar menüsünde ise kasa, banka, cari, gelir gider, stok kartı hesaplarımızın yanı sıra hesap planımızı tanımladığımız, tek düzen hesap planımızı yaptığımız bir ekranımız var. Aynı zamanda araç listemizi takip ettiğimiz, kaskolarını, sigortalarını takip ettiğimiz, aynı zamanda zimmet modülünü takip ettiğimiz bir listemiz var. Burada aynı zamanda trafik cezalarına kadar sisteme giriş yapıp personelimizi borçlandırabiliyoruz. Tanımlar menümüzde şirket, şube, departman, proje, ambar, ünvan ve masraf merkezlerimiz var. Raporlar menümüzde de gelişmiş cari raporlarımız, çağrı merkezi raporlarımız, nakit akışı, personel ve proje raporlarımız bulunmakta. Nakit akış menümüzü inceleyecek olursak bizim için en kritik modüllerimizden biri bu. Burada gelecekte ne kadar ödeme yapmayı planladığımızı gösteren bir arayüzle karşılaşıyoruz. Fakat bunu istediğimiz gibi buradan filtreleyebiliyoruz. Hangi tipte, hangi projede, hangi grupta yer alan ödemeleri burada listeleyeceğimize karar veriyoruz. Filtreledikten sonra da bunları yönetmek için buradaki çek işaretlerini doldurup buradaki kutulardan istediğimiz işlemi yapabiliyoruz. Buradan çok hızlı banka talimat yazdırma şansımız var. Teminat mektuplarımızı tanımlayabiliyoruz itfa tablolarıyla beraber. Aynı şekilde banka kredilerimizin geri ödemelerini de itfa tablolarıyla beraber buraya tanımladığımız zaman otomatik olarak karşımıza geliyor. Daha sonra bunları otomatik olarak ilgili muhasebe yazılımımızla muhasebeleştirebiliyoruz.